Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft KingApdo'ya tepki vermeye devam ediyoruz. Lafı da fazla uzatmadan hemen başlayalım. En son kaslı bir adamı kurtarmıştık. Grubumuza katıldı galiba. Bu şarkı da çok güzel.
Always do it on my own, so I gotta get through it.
Evet bakın. Ah, adam bayağı havalı bu arada arkadaşlar.
And the only thing I know is to love what I'm doing.
Hey, iyi misin?
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Evet, kurtarılmak güzel bir duygu değil mi?
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Şanslı insanlardan biri yapar seni kurtarılmak.
Never looking back, I'ma keep myself on track.
Aa, sana tişört olmuyor mu?
Keep my head up, staying strong, always moving on.
Niye üstün açık geziyorsun? Ya da belki sadece kaslarını göstermeyi seviyordur arkadaşlar.
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
Hı?
Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread.
Aa, merhaba tavşancık. Görünüş seni aldatmasın, içeride altın kalpli.
And I had so many dreams. Then you hit your teens, life ain't really what it seems.
Hayır, zavallı.
Try to find out what it means.
Merak etme, üzülme.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
Takımda güçlü kişileri her zaman kullanabiliriz.
Never give up, never slow, till I finally prove it.
Bugün ikinci sezonu bitiriyoruz bu arada arkadaşlar.
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
Ah, bu zombilere kim kılıç veriyor? Hadi tamam, iskeletleri anladım.
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
Onların kendi yayı falan var da.
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Yine de bu zombilere kim o kılıçları veriyor? Bir kralı falan mı var acaba? Oh, Matrix! Dostumuz tamamen iyileşmiş artık. Oh my! <clears throat> Aman tanrım.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win.
Ben çok fazla yabancı dile alışmışım. Her seferinde oh my god diyesim geliyor. <laughs> Arkadaşlar. Okçumuz var, kılıççımız var. Diğeri de yumruklarıyla hallediyor her şeyi.
I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once.
Nasıl? Formuna geri dönmek iyi hissettiriyor mu insana?
I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you every side, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done.
Ateşi söndürseydiniz yangına neden olur.
I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun.
Hep geriden geliyorsun. Niye onlarla beraber gitmiyorsun?
Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it.
Bu arada ben dostlarımızın tam olarak ne yaptığını bilmiyorum arkadaşlar.
And the only thing I know is to love what I'm doing.
Yani etrafta geziyorlar ama neden? Nereye gidiyorlar?
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Merhaba büyücümsü şey.
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
Tanıyor musunuz onu yoksa?
Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
Ha, senin de ateşli kolların var.
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
Bu dönemde herkesin ateşli kolları var.
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Ve kendini mi klonladı? Ha yok, asker çağırdı dedim. Kendini mi klonluyor? Ne oldu? Oo! Bunlar güçlü askerler olamaz. Ah, bayağı güçlüler.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
Sen ne yapabileceksin KingApdo? Oo, oku da tuttu. TNT işe yarayacak mı? Belki. Belki yarayabilir. Yaradı mı? Yaşasın. İyi ki okçumuz var. Evet, aboneyiz zaten.
If not, that's okay.
Aboneyiz. Tamam.
Then 3.
Aynen. Ha, aynen.
How does it feel like?
Ah, Herobrine ellerinde.
What do you mean?
I'm about to take everything from you, just like you did to me.
Bu adam size ne yaptı?
You are out of your mind. I tried
You tried what? You took everything from me. You betrayed me, brother.
Kardeş mi?
to save you from yourself before it was too late.
No! I was about to become the most powerful creature in the universe.
Bu çok kötü bir şey.
No one would ever dare to challenge me.
Bu da çok kötü bir şey.
Power isn't everything.
Evet, güç her şey değildir.
And after all this time, you're still naive as always.
Aynı para gibi. Belki Herobrine hepinizden daha iyidir.
Last time you stopped me from opening the portal to Tigor, the dimension where only the bravest have entered.
Aygor neresi?
This time you won't be able to. All I need is Nether Stars.
Şu an sende var mı peki onlar?
You think you are able to defeat the Netherlands all by yourself?
You haven't learned anything, haven't you? The Netherlands don't stand any chance against
Ama kimseyi hafife almayın.
Never gonna make it. There's no way that you make it.
Ah, olamaz arkadaşlar. Kötü yerlere kötü portallar açacaklar.
Maybe you could fake it, but you're never gonna make it.
Ah. Herobrine, yardımcı olma onlara.
Aren't you just gonna take
Onu önden yolluyorlar.
make them take it all back?
Yenildiklerini göstermek için galiba.
Don't tell me you believe that.
Bu kadar acımasız olman gerekmiyor kardeşine karşı.
Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Oo, sağ kolumuz burada.
Or will you fucking fight back?
Herobrine'e olanları gördüm, onu kurtarmanız gerekiyor. Yani Herobrine bizim karakterlere karşı bir pislik olsa da bunlardan daha çok seviyorum.
Or will you fucking fight back?
Olamaz. Oo. Nasıl, nasıl, nasıl bu kadar güçlü olabilirsin? Herobrine'in o kılıcı o kadar iyi kullandığını göremedim. Vay be arkadaşlar, gerçekten güçlü.
Fucking fight back.
Aa, Entity de yardım ediyor. Ah. Kötü bir ekip. Çok kötü bir ekip.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Biri saldırdı.
You really think you're different?
Kim saldırdı?
Man, you must be kidding.
Sağ kol mu?
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Evet.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Sağ kolumuzun güçleri var arkadaşlar.
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Ne kadar güzel.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Aa, hayır, yenilme lütfen.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Oo, ikili saldırıyorlar.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. And all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
Buna karşı ne yapacaksın ki?
But no, you can't listen, that shit is all fiction.
Ah.
Cause you hold the power as long as you're driven.
Hayır, Nether Star'ı çaldı. Sağ kolunu öldürdüler. Bu konuda ne yapacaksın?
There's no way that you make it. Yeah, maybe you could fake it, But you're never gonna make it.
Çok ilginç. Niye kılıcı oraya bıraktı?
Are you just gonna take that?
Oo!
Make them take it all back.
Aman Allah'ım. Aa, galiba az önce Herobrine'i öldürdü.
Are you just gonna take that?
Ya da belki tam işini bitirememiştir. Kim bilir.
Fight back.
Sanırım tam ondan kurtulamadı arkadaşlar.
Or will you fucking fight back?
Evet, Herobrine her zaman geri gelir. Bakalım ona denk misin? Pek denk değil gibisin ama. Bu iskelet adam nasıl bu kadar güçlü ya? Ama sen de ölmüyorsun. Dayak yiyorsun ama ölmüyorsun. Siyah gözü beyaza döndü arkadaşlar. Oo, ona bayağı sert bir yumruk attı. Ne oldu? Oo, ben önünde eğiliyor zannediyordum. Portalı açmış. Seni adi. Aa, arkadaşlar ne olacak şimdi? Kim ödeyecek bunu? O aman Allah'ım, sen kimsin? Çok havalı bir karaktersin ama.
Finally! Do you even know what you have done? Oh yes, this is the moment.
Aman Allah'ım, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Bow down, since I, Dreadlord, bow down to
Sizin end boyutunda ne işiniz var? Ya, bu pek planladığın gibi gitmedi değil mi?
the dragons.
Ah. Tiger dediğin yer end boyutu muydu? Seni gerizekalı. Sanırım kötü şeyler oluyor arkadaşlar. İskelet adamı o kadar kolay yendiyse Herobrine'ın ne kadar şey olduğunu bilmiyorum. Ne kadar direnebilir bilmiyorum. Herobrine'i niye çevrelediniz? Portalı o açmadı. Suçlu o değil. Bu son savaşın mı? Aman Allah. Oo! Herobrine dalga geçmiyor arkadaşlar. Artık işlerin ciddiyetinin farkında. Lütfen üstüne yürüme. Anladım, kendinden eminsin, güçlüsün falan ama yine de Herobrine yenebilir misin acaba? Kardeşin çok kolay öldü. Aa, ölmemiş. Keşke ölseydi. Siz niye herkesin işini yarım bırakıyorsunuz?
Bırak öldürsün. Lütfen yardımcı olma. Yardımcı olma sakın ha. Herobrine o yardımı hak etmiyor. Allah. Ne kadar gerizekalı birisin sen ya. Sana yaptığı onca şeyden sonra yine onu kurtarmayı tercih ettin. Çok mu seviyorsun abiciğini?
Did you save me?
He, seni kurtardı evet.
It's not your time to die. I still need you. We will stop him together, no matter what. We shall return stronger than ever. The world is in our hands now.
Öyle mi? Emin misin bundan? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte KingApdo'ya tepki verdik. Ya Herobrine beni son dakikada çok sinirlendirdi. Onu en başından beri avlayan kardeşine yardımcı oldu. Niye bu kadar salak davranıyor bilmiyorum. Şimdi kardeşlerinin savaşını izleyeceğiz herhalde bu pisliklere karşı. Bakalım neler neler olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamalısınız. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.